İBB iddianamesi AKP'lileri birbirine düşürdü. Canlı yayında büyük gerilim. İBB iddianamesi AKP'lileri birbirine düşürdü. Yaşar Baş ile Şamil Tayyar arasında zeka sorunu, polemiği yaşandı. İBB'ye yönelik soruşturmadan 237 gün sonra beklenen iddianame ise geçtiğimiz günlerde yayımlandı. İddianamede, Silivri'de tutuklu olan İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu için 2000 yılı aşkın hapis cezası talep ediyor. İddianameye göre İmamoğlu'nun lideri olduğu belirtilen suç örgütünde 6 yönetici ve 92 yöneltiliyor. TGRT Haber'de Fuat Uğur'un sunduğu bir programda İBB iddianamesi AKP'lileri birbirine düşürdü. Adalet ve Kalkınma Partisi Çevre ve Şehircilik Politikaları Başkan Yardımcısı ve Avukat Yaşar Baş ile AKP'li eski vekil Şamil Tayyar arasında iddianameye dair zeka sorunu, polemiği yaşandı. Bu iddianameyi beğenmeyenlerde niyet sorunu yoksa zeka sorunu vardır diyen Yaşar Baş'a Şamil Tayyar, bu tarzda biz bu iddianameyi konuşamayız. Bunun istinafı ve Yargıtay'ı var. Yaşar Hoca şimdiden örgüt kararını verdi. Siyasetçi bunu konuşur ama bir hukukçu böyle kesin bir üslup ile konuşamaz. Biz farklı düşünceyi zeka sorunu olarak getirirsek bu doğru yaklaşım değildir. Benim bir, iki eleştirim var ama farklı düşünceye zeka sorunu denilemez tepkisini gösterdi. Diğer yandan AKP'li Şamil Tayyar, İBB soruşturması kapsamında ifadesi alınan iş dünyasının önemli isimlerine yenilerinin eklenmesinin beklendiğini iddia ederek, konuşulanlara bakılırsa sırada sürpriz isimler var, ifadelerini kullandı. AKP'li Şamil Tayyar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İBB soruşturmasına ilişkin iddialarda bulundu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Tayyar, Divan Otellerinin Genel Müdürü Murat Tomruk, Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Akın ve Astaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Vedat Aşçı'nın ifadelerinin alındığını hatırlattı. İBB soruşturması kapsamında ifadesi alınan iş dünyasının bu önemli isimlerine yenilerinin eklenmesi bekleniyor, diyen Tayyar, konuşulanlara bakılırsa sırada sürpriz isimler var, ifadelerini kullandı. Şamil Tayyar, şunları söyledi, İş dünyası tedirgin, operasyonun dalga boyu tahmin edilemiyor. Anlaşılan, yazımı tamamlanmak üzere olan İmamoğlu iddianamesine son nokta konmadan önce ortalık biraz daha hareketlenecek gibi. Süreç bir tamamlansın, genel kanaatimizi ifade ederiz. İzleyelim, görelim bakalım.